Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Artvin Çoruh Üniversitesi 2022-2023 Akademik Yılı açılış törenine katıldı. Bakan Kasapoğlu'nun gündeminde Türkiye Yüzyılı vizyonu vardı. Her alanda elde edilecek başarılarla ülkemizi birlikte büyüteceğiz dedi.
Cumhuriyet Bayramımızın 99. yılında ne yaptık? TOGG'u, Türkiye'nin ilk yerli otomobili. Bir otomobilden de ötesini hamdolsun sisteme entegre ettik.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Artvin Çoruh Üniversitesi'nde gençlerle bir araya geldi. Yerli otomobili değerlendirdi. Türkiye Yüzyılı için umudun başlangıcıdır dedi.
Umudu Türkiye yüzyılında teknolojide, Türkiye yüzyılında sanatta, Türkiye yüzyılında kültürde, Türkiye yüzyılında girişimcilikte, Türkiye yüzyılında sporda pek çok başarıyla, madalyalarla yine birlikte büyüteceğiz. Biz inanıyoruz ki
Bakan Kasapoğlu, Türkiye'nin spor branşlarında geldiği seviyeyi de anlattı. Ayrıca ülkenin tesisleşmede çağ atladığını söyledi.
Türkiye'nin kafile dahi gönderemediği branşlar vardı. Sadece katılmak için katıldığı müsabakalar vardı. Türkiye artık her bir branşta gözü en yukarıda olan ve bunu da başarıyla gerçekleştiren bir ülke. 21 yıllık süreçte Türkiye dünyanın en modern spor altyapılarına kavuştu.
Artvin Gençlik Merkezi'ni ziyaret eden Gençlik ve Spor Bakanı antrenörlerle de buluştu.